Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayınız. Evet, daha önce 43,5 oyma kestane bağlamamızı elektriğe çevirmiştik. İçinin kuşaklarını attık, yanlarının kuşaklarını attık. Ve bugün kapağını takmaya çalışacağız. Kapak ölçülerini halledeceğiz. Manyetik yerlerimizi, bağlantı yerimizi, fix yerimizi çizeceğiz. Kesip yerine yapıştıracağız arkadaşlar. Öncelikle kapağı yerine ben tutturacağım birkaç yerinden. Mastarını çizip manyetik yerlerimizi, bağlantı yerlerimizi çizeceğim. Ondan sonra da birlikte keseceğiz. Kapağı yerine yapıştırmadan önce ben teknenin ağzını da açacağım tabii ki. Öncelikle kapağımı tasarlamak istiyorum. İçerisindeki kuşak yerlerinden birer tane çivi tutturacağım ben yine. Sadece mastarlarken sağa sola kaçmasın, ölçüyü kaydırmasın diye böyle bir tutturma yapacağız. Evet. Bağlamanın sapı çok eski, oturmuş kuru bir ağaç olduğu için bağlamanın sapını değiştirmedim. Aynı şekilde devam edeceğiz. Kenarlarını tespit ettikten sonra mastar alalım. Bu bağlamamız da yine alışılagelmişin dışında oyma teknesi olmasından hem de biraz teknenin büyük olmasından dolayı elektroya göre farklı bir bağlama olacak. Tonlarını şimdiden ben de merak ediyorum. 43,5. Bunun biz dil kısmını, dil dediğimiz kısmı da 1 santim falan ben uzun tutmak istiyorum. Tam ölçülenmesi için. Normalde 10 santim veriyorduk ama ben bunu 11 santim biraz daha uzatacağım. 11 santime kadar gelsin. Evet, şimdi tam yerinde olmuş oldu. Manyetik yerleri düzgün açılsın diye biraz dikkat ediyorum. Ufak kayıkları düzeltebiliyoruz sonradan ama çok büyük eğrilikler olursa onlar biraz zor oluyor. O yüzden elimizden geldiği kadar bunları çizerken yerinde çizmeye dikkat ediyorum.
Evet, birinci manyetiğimizi çizdik. Normalde biz iki manyetik arasına 8 santim veriyorduk. Bunun çerçevesinde düşünürsek 1 santim de ben buradan fazlalık vereceğim ben. 9 santim gibi. Hatta 9,5 santim de yapabiliriz. 9,5 santim yapalım. Manyetiğin sıfır noktasından 10 santim alacağım. O zaman tam olmuş olacak. Dipteki manyetikle eşik arasını 3 santimden fazla yukarıya vermemeye dikkat ediyorum. Sesin tam bas sesleri alması için 2,5 veya 3 santim gibi boşluk kalmasını istiyorum. Yani en fazla işte yarım santim oynama payı olabilir. Sevgili arkadaşlar, normalde elektro kapaklarını artık lazerde kesiyoruz. Tüm ölçülerimiz var orada. Ama bu teknenin ölçüsü 43,5. Buna çok uymayacağı için yine bunu elde keseceğim ben. Birkaç elektroyu da yine elde kesmiştim. Sırf manuel bir işlem olsun diye sizlere göstermek amaçlı. Normalde elektrolarımızın kapaklarını artık lazerde kesiyoruz. Daha önce bunun ölçülerini ben çıkartmıştım. Tekrar uğraşmayalım diye. Bakalım burada var mıydı? Evet, 43,5 elektro çıkartmışız. 11 santim eşik vermişiz. Bakalım 11 santim nereye gelecek? Tam istediğimiz gibi 2,5 santimden eşiğini koyabileceğiz. 2,5 santim arası kalmış oluyor. 11 santim. Burada zaten belirlemişiz. İstediğimiz şekilde eşik yeri çıkmış oldu. Şuradan 11 santim işaretleyelim. 2,5 veya 3 santim manyetiğe yakınlığı olması gerekiyor. Manyetikteki bas tonu alabilmek için. Şuradan 11. 11 de buradan alalım. Buradaki ölçümüz tammış. Fix tabakasının yerini de belirlemiş olduk. Evet. Gerçi bunları boyayacağız ama yine de çizeyim şöyle ben. Boyanın altında kalacak. Son olarak bağlantı tabakamızın yerini çizeceğiz. Bağlama teknesi büyük olduğundan dolayı tabii bu da biraz daha düzgün oturacak diğer bağlamalara göre. Şöyle elimizin altında kalmıyor. Şöyle biraz daha aşağı çekersek daha rahat bir kullanım alanı çıkacak gibi. Biraz da göze hitap etsin diye ayarlarını ona göre vermeye çalışıyorum. Sanki böyle güzel olacak gibi. Evet.
Yine bunun da yerlerini çizelim. Unuttuğumuz bir şey var mı Ali'ciğim? Manyetiklerimizin yerini çizdik. Fix tabakamızı, bağlantı tabakamızı, eşiğimizin yerini belirledik. Eşiğimizi yine buna diğer sazlarda yaptığım gibi sonradan eşik yeri açacağım. Lazerde kesilenlerin hepsinin yeri belli oluyor, eşik yeri de belli oluyor ama elde kestiklerimizi en son eşiğin yerini belirleyip açacağım. Evet, artık kapağımızı keseceğiz ve yapıştıracağız. Bağlantı tabakasından kesmeye başladım. Bağlantı tabakasını kestik. Şimdi sıra fix kutusunda. Bu kapağı da yine siyaha boyayacağız. Pigment siyah boya yapacağız. Diğer yaptığımız elektronun aşağı yukarı ikizi olacak görüntüsü önden baktığımız zaman. Evet, kesim işlemimizin de sonuna geldik. Kapağımız da yapıştırmaya hazır. Teknemizin ağzını açtıktan sonra kapağımızı da yerine takacağız. Evet, elektromuzun kapağı hazır. Kapağı yapıştırmadan önce yapacağımız işlemler var. Kapağın altından şu kısma, belki ileride equalizer takılabilir diye üstte veya alta direkt balkon atmayacağım. Kapağın bu üst kısmına bir tane ince balkon atacağım. Bir de şuradan bir kısmını yine çıkartacağım buradan şöyle. Şu kadar bir kısmını. Şurayı çıkartacağım.
Evet sevgili arkadaşlar, sıcak tutkalımız kaynadı. Ben kapağı yapıştırmadan önce daha önceden buralarda çatlaklar oluşmuş. Onları yine bu sıcak tutkalla şöyle besleyeceğim. Daha da bir sağlamlık kazansın şuralar. Yine biz de küçük bir reklamımızı yapıştıralım içine. Tarihimizi attık. Reklamımızı da koyalım içine. O çatlağın üstüne doğru da yapıştıracağız. Biraz oraya faydalı olmuş olur. Şöyle tarihimizi de attık. Bunu da yine buraya yapıştıralım. Yıllar boyu kalsın. Şimdi kapağımızı da yine yapıştıracağız. Yine bu kapağın arkasını göstermek istiyorum ben. Bağlama biraz büyük olduğu için arkasına böyle iki tane balkon attım. Sıcak tutkalımızla hemen kapağımızı yapıştıracağız. Bunu da yine ben bol bol süreceğim. Şöyle. Şöyle bol süreceğim. Kapağı sürmeyeceğim. <clears throat> Önceden belirlediğimiz yerler vardı. Oralardan yine tutturmak istiyorum. Ben yine bunu çiviyle çok destekleyeceğim. Diğer elektrodayı anlatmıştım niçin attıklarım bunların. Bağlamanın sağlam olması benim için çok önemli. Üzerine boya yapacağımız için buralara ağaç çivisi çakıp sağlamlığını destekleyeceğim yine. O yüzden bu çivi izleri kalmayacak.
Tutkalın sağlam tutması, bağlamanın sağlam olması benim için daha önemli. Biraz bizi oyalıyor tabii ki çivi deliklerini kapatmak falan ama olsun. Bağlamamız sağlam oluyor. O yüzden de sıkıntı değil arkadaşlar. Çivileri çok aşağı kadar çakmıyorum. Kapağımızı tutacak kadar aşağı iniyor. Çünkü oyma tekne kırılmasın, yarılmasın. İçeriden attığımız kuşaklara denk gelecek şekilde çivileri çakmaya çalışıyorum. Evet sevgili arkadaşlar, 43,5 oyma kestane elektro bağlamaya çevirdiğimiz bağlamamızın kapağını taktık. Sizlerin de gördüğü gibi şu kenarlardan bu tutkalın aynı kaşarlı tosttan nasıl peynirler çıkıyorsa tutkallarımız her tarafından çıktı. Bu da sağlam olacağının delili. Bağlamamızı biz bir gün bekleteceğiz. Sıcak tutkalla yapıştırdığımız için donacak. Ondan sonra işlemlerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Cümleten hoşça kalın. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın.